Çok büyük. İstanbul Kartal'dan bir mobilya fabrikasından çıkan yangını aktaralım şimdi. İki işçi bu yangında ağır yaralandı.
İtfaiye, sağlık ekipleri teyakkuzda. Bu kez yanan Kartal'da bir mobilya fabrikası.
Pano patlamış ovada.
Patlayan iddialara göre panoydu ama o kadarla sınırlı kalmadı. İki işçi ölümden döndü. Ağır yaralandı.
Elektrik panosuna kalas düşürmüşler. Elektrik kontağı almış.
Fabrikanın sahibi böyle dedi. Kartal Çavuşoğlu mahallesindeki mobilya fabrikasında işçiler Mehmet Yıldırım ve Muharrem Salman talaş topluyordu. İddialara göre toplanan talaşlar elektrik panosunun üzerine düştü. O anda kıvılcımlar yükselmeye başladı.
Patlama sesine evet uyandım. Sonra duman vardı tabii binanın arkasında üstünden gelen.
Kıvılcımlar fabrikadaki diğer yanıcı maddelere de sıçradı. İşçiler alevlerin arasında kaldı.
Arkadaş yani içeriden sesler geliyordu, imdat gibi bayağı bir gürültüler geliyordu.
Mehmet Yıldırım ve Muharrem Salman patlamada ağır yaralandı. Çeşitli yerlerinde ağır derecede yanıklar oluştu.
İki kişi vardı zaten yaralı. Bir tanesi çok kötü durumdaydı.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kontrol altına aldı. Sağlık ekipleri ise yaralılara ilk müdahaleyi yaptı. Yangında yaralanan iki işçi Kartal Lütfi Kırdar Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis yangın konusunda bilgi aldı ve olayla ilgili soruşturma başlattı.